Ocak ayının en şanslı belli oldu. Para, aşk ve başarı bu dört burca göz kırpıyor. Şansın bol olsun. Bir numarada kovalar, aşkın gözdesi, kalbinin ritmi değişiyor. Hiç ummadığın bir anda gelen o büyülü karşılaşma hayatını bir anda değiştirebilir. Ve iki numarada başaklar, mucizelerin odağı, şansın senin için oyunun kurallarını yeniden yazıyor. İmkansız dediğin ne varsa kapına geliyor, sadece dile ve olsun. Ve 3 numarada boğalar, para mıknatısı, beklemediğin yerden gelen maddi sürprizlere hazır ol. Cüzdanın bu ay nefes alacak, bereketin hiç bitmeyecek. Ve son olarak da oğlaklar, yılın yıldızı, gökyüzün senin için kırmızı halı seriyor. Liderlik ve kariyer alanında tam bir patlama yaşayacaksın. Adeta dokunduğun her iş altına dönüşecek. Bu dört burçtan biriysen bugün mor veya yeşil bir aksesuar kullanarak bu enerjiyi mühürleyebilirsin. Senin burcun hangisi? İstersen bu dört burcun en şanslı gününde senin için hemen hesaplayabilirim. Yeni yılınız kutlu olsun.